Saç versiyonu oluyor. Selin teşekkür ederim. Of Çağla ne fotolar çekilirsin.
Of Çağla ne fotolar çekilirsin.
<laughs> Valla yurt dışında yapanlar var. Ben bayağı beğeniyordum gördüğümde de. Yaptık işte. Devrim mi burada? Görmedim. Ya platinle uğraşmak istemedim o yüzden. <laughs> O yüzden burayı hiç açmadım. Kendi rengim kalsın ya. Evet hala bakın boyama diyenlere. <laughs> Onların gönlünü almak adına. Cansu. <laughs> Saçlarımın mimarı. <laughs>
Kaşında ters boyası.
Arkadaşlar şöyle yapsaydım böyle yapsaydım demek için çok geç artık yaptım. Hiç de pişman değilim. Çok mutluyum şu an.
Yalnız çok iyi olmuş abi.
Şöyle bir sağa sola attır kız demiş. Sonra ayırması zor olacak.
Üf, çok iyi ya.
<laughs> Baksana hepsi kahve olsa. Yok ya hepsi kahve olmaz. Bambaşka biri oluyorum böyle ya. Dur bakayım. Küçük İmo. Yok yok. Hepsi olmuyor bence.
Oluyor da ayrı daha iyi. Yani sarı ve kahve daha iyi. Evet böyle çok iyi.
Bence de böyle çok farklı oldu.
Ben yadırgamadım da çok niyeyse ya.
Kaç kişi de gördünüz bu saçı ha? Sorarım ha? Sorarım. Teşekkür ederim.
Yok hepsini yapmam ya. Yok böyle çok tatlı oldu. Çok içimesinde. Çağla Çetinöz bir marka diyor manyak. <laughs> Bu saçları dalgalı yaptığımı düşünün. Bence çok iyi duruyor be. Nedense yadırgamadım. Olması gereken gibi <laughs> olmuş. Biz de çok yadırgamadık ya.
Evet ya.
Gerçekten yadırgamadık yani. Sağ kaşını da koyu yapsaydın. Ben direkt buraya kahverengi lens alayım. Kaşımı boyayayım. <laughs> Sarı saç rengin hangi renk? Bilmiyorum, kendi rengi o. Çok güzel olmuş. Güle güle kullan. Teşekkür ederim.
Eski saç rengi kendi saç rengi zaten. Hani o çıkacak, o hep olacak zaten.
Sinirlendirmeyin Cansu'yu. Nasıl sarıya döneceğim? Vallahi onu hiç düşünmedim. Düşünmek de <laughs> istemiyorum şu an. Vallahi YouTube'a da video çektim. Sonra tepki videosu gibi oldu birazcık. Toplasana bir. Bir tutsana aşkım. Dur bakayım. Şöyle uzaktan bakın ya. Toplasak.
Fişek. Çok iyi ki farklı insan. Güzel duruyor ya.
Arkadan da göstereyim. Dur.
Evet evet.
Arkadan çok iyi duruyor.
Çok güzel.
Ne diyorlar? Ay çok kötü, neden bunu yaptın? Ay sana ne kötüyse kötü ya. Ben kullanıyorum arkadaşlar. Ben, ben.
Çekemiyorlar.
<laughs> Hayır bir de onu erkek yazmış.
<laughs>
Zaten herkesin anlamasını beklemiyorum bu saçı.
Toplayınca harika. Çok çılgınsın sen ya. <laughs> Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Evet, örünce de çok enteresan duracak bence.
Evet. Çok güzel duracak.
Anlayanlar anlıyor Çağla'cığım. Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Seni çılgın seni. Seni çılgın. Hadi oradan. <laughs> Muazzam görünüyor. Teşekkür ederim. Sen nasıl hissediyorsun? Yıllarca sarı saçlıydın. Ya bir dönem zaten şeydi. Sadece önlerime kahve atmışlığım var. Kahküllerimi boyamışlığım var. Mavi, pembe, mor bayağı yani bayağı renk değiştirdim.
Evet.
O yüzden hani yadırgamadım da aslında ama tabii bayağı iddialı bir şey yani bu. Bence renkli saçtan bile daha iddialı şu anda. Çünkü ikisi farklı renk ya.
Çok şey gelmedi bana ya. Böyle yadırgamadım hani.
Ben de yadırgamadım. Cool'un daha cool olmuşsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir de ışıktan burada şu an daha koyu duruyor şeyde.
Aynen.
Videoda daha şeyde canlıda.
Evet, normalde bayağı şey koyu kumrala boyadık arkadaşlar bu arada. Siyah değil, yani koyu kestane falan da değil. Bir de bir iki yıkamaya akar diye düşünüyorum ben.
Evet akar.
Nasıl hissediyorsun? Vallahi güzel hissediyorum ya.
Farklı.
Evet, farklı hissediyorum.
Ben ben değilim.
Dışarı çıkınca ne olacak <laughs> onu çok merak ediyorum.
Ay ben seni tanımasam da çok beğenirdim ya.
Yolda böyle bir kız gördün. Beğenir miydin saçlarını?
Of. Of.
Aşkım.
Çok iyi.
Vallahi dipten sarı çıkacak <laughs> arkadaşlar. O yüzden ne olacak bilmiyorum. Sürekli dip boyası yapmam gerekecek buna. Dur bakalım canlıda kimler var? Ha, Büşra var. Dur Büşra'yı alayım. Ay. Nasıl karar verdim buna? Aslında bayağıdır aklımdaydı dediğim gibi bu.
Yani saçı yaparken beğenenler kadar beğenmeyen, yani beğenmeyenlerin olacağını da biliyordum. Çünkü iddialı bir şey. Herkes beğenmeyebilir normal. Aşkım!
Seni stalkluyordum. Hemen gördü beni ya. Dur ışığımı açayım, fare gibiyim. <laughs> Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak.
Oy, oy yerim seni ben.
Beğenmeyenler de beğenmesin. Ne olur. Hı.
Aynen öyle. Ne olur beğenmeyin yani.
Ama dibin çıkınca beni anlayacaksın. Sarı çok güzel de dibi çıkarsa. Sen de tam tersi. Ay bir saniye priz arıyorum.
Aynen. Sarı diyecek bize.
<laughs> Durun. Ay taktım. Ne haber?
Ne? İyi kuşum, hiç seni aramamışım gibi tekrardan.
<laughs> Elektriğin icadını bulup geldim ya. Ne yapıyorsun? Stalklıyordum seni ya.
Donuyor, donuyor.
Neler yapıyorsun biz? Donduk. Aha git. <laughs> Yukarı.
Evet dondum.
Nasıl şu an?
İyiyim bebişim, ne yapayım işte, yaptık bir çılgınlık. Öyle takılıyorum.
Güzel olmuş, güzel valla.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım be, evdeyim ama ne yapayım, karantina. Tek aksiyonum çöp atmak dışarı. <laughs> Sonra kaçıyorum eve geri.
<laughs>
<laughs> Tam bir ev oluyor. Ben de saçımı boyasam boyamasam diye düşünüyorum da kuaföre gitmeyeyim diye.
Sen koyultmak istiyordun ama.
Ne yapmak istiyordun? Ha, koyultuyorum tabii tabii.
Koyult.
Kendimi yine koyultacağım da. Bilmiyorum. Koyultsam mı koyultmasam mı? <laughs> Hazırda
Bence şu an iyi ya. Diplerin daha koyu, uçlara doğru açılıyor ya, iyi yani.
turuncu oldu ya. Şurası aktı ya. Yine turunculaşmaya.
Hadi sen de diğer tarafını kahve yap, yan yana gezeriz. <laughs>
Ay ya. <laughs> Düşünsene kafamın yarısını kırmızı yarısı pembe. Çok yakışır. Aşırı. Hayatıma renk geleceğinden eminim de gidiyorum ben.
Sen gidiyorsun.
<laughs> Kamera gideyim. Neler yapıyorum Çağla şu an dursun diye. Heh, tamam. Yaptım galiba. Yine olmadı. Heh. Bu arada yorumların hiçbirini okuyamıyorum ben. Filtre nasıl atılıyor canlı yayına? Büşra internetin harika yazmışlar.
Ha.
<laughs> İnternetiyle övünen ben.
Şuradan atıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Aa, şu patates suratıma bir filtre atayım ya.
Bak attım. Gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız en son geçen sene falan açtım herhalde ben canlı yayını Instagram'da.
Bak ne güzel atıyorsun.
Ş- şey
Ben de aa dur bakayım burada.
şu aşağı
Şey mama. İnternetin varoluşundan yeni haberim olmuş. Aa bak bu çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Bakayım.
eğleniyorum.
Gerçekten iki bin yirmi bire gireceğiz. <gasps> Burnum küçüldü. Bak bu çok iyi. Bakayım bir de. Bu tam bu, bu. Bak bu. <laughs> Bambaşka bir insanım şu an. Benim şey oluyorum ya, üzülüyorum ben böyle efektler gidince sonra birden.
Filtreyle. Evet, filtrelere çok pis alıştık zaten ya.
Evet ya gerçekten.
Aha, canlı yayın yapıyorum. Dur kız, ben de filtre bulayım kendime bir tane.
Bu bu. Bak bu çok güzel.
En son paylaştıklarımın.
Benimkini yap.
Benimkini yok.
Çok güzel duruyor. <laughs> Bir saçma sapan bir filtre var mı? Aa bak bu da güzelmiş kız.
Hı.
Yok. Diğeri daha güzeldi sanki, değil mi kızlar? Yorumları asla göremiyorum ben.
Nasıl göremiyorsun ya?
Aa, şimdi açtım bir şeyler yaptım. Bakayım. Video ne zaman gelecek? Bak yine gidiyor kamera. Ben gidiyorum. Ben yok. <laughs> Allah'a emanet. Ay yine çekmiş.
Manyak.
Ayakta duramıyor ki garibim. Hayatın yükü.
Oy oy, öyle işte büşbüşüm ya. Video ne zaman gelir bilmiyorum işte. Daha editleyeceğim videolar da var.
Sen evde değilsin zaten herhalde.
Yok, Cansu'dayım.
Cansulardasın. Yani, ne haber kuaför?
<laughs>
Ben de geleyim, hep saçımı da boya kız.
Olur.
Ama yarısı kırmızı.
Aa hemen.
Aa.
<laughs>
<laughs> Şey yapalım, alev yapalım saçıma falan. <laughs>
Kedi kuyruğu yaparız. Kedi kuyruğu böyle.
Zaten ah ne oldu öyle? üç saniyede telefonum ısındı da. Ne yapalım? yirmi dört saat takside gelip biz de telefon mu alalım şimdi, yeni anlamadım.
Afiyet olsun.
Yeni sürüm mü geldi Apple'a? Biz bizimkileri donduruyor yine. Benim sinirim bozuldu sabahtan beri.
Bilmem, ben anlamadım aşkım. Öyle işte bebişim.
Neyse at, YouTube'dan bekliyoruz videonu.
Yap. Aynen aşkım, atacağım bir şeyler bakalım yani.
At at. Güzel. Bu arada e, saçın yıkadıkça akar. Korkma, o, o siyahlığa gider.
Evet, akacak muhtemelen.
Bir de zaten şu an hani ışığın ışığın yok diye de bu kadar koyduruyor telefonda.
Değil zaten.
Normalde o kadar görünmüyor.
Aynen aynen. Yok bayağı şey e, neydi kız yaptığımız? Koyu kumral
Koyu kumral.
Kumral.
yaptık ya.
Benim kendi saç rengim işte o da.
Koyu kumral yaptık yani.
Ben de senin saç rengine sahip olmak istiyorum.
Öyle şey değil.
Ne yapacağız bunu? Ortamız yok. Rabbim görüyorsun değil mi? Yanlış tahmin.
Ortamız var.
<laughs>
Al işte bak. İkisi de var bende.
Evet evet. Şey mi? İkizler Burcu saçı. <laughs>
Ha evet.
Ben beğendim vallahi. Güle güle kullan yavrum ya.
Çok iyi ya. Yani.
Şimdi diğerlerinin de büyük ihtimalle gözlerine yapışmadığı için birazcık seninle vakit geçirsinler.
Teşekkür ederim. Aşkım alışılmış bir şey değil.
Alışırlar.
O yüzden çok normal ya.
Aynen öyle. Ben çok marjinal duruyor. E zaten sen marjinal bir kızsın, normal yani.
Uf, yirmi ağzını.
Ya salak çocuk.
Kışım benim.
<laughs> İyi tutayım hadi seni öptüm kocaman.
<laughs> Öpüyorum aşkım.
Dikkat et kendine.
Hadi.
İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Hadi öptüm hepinizi.
<laughs>